Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey müddessir olan, elbisesini örtünüp bürünen peygamber! Kalk ve artık insanları Allah'ın azabı ile korkut. Hem Rabbini artık bütün aleme tekbir ile büyükle, elbiseni de temizle. Ve bütün kötü şeyleri terk et, bu güzel halini devam ettir. Hem yaptığın ve yapacağın iyilikleri çok görerek başa kalkma ve Rabbin için sabret. Sonunda sura üflendiğinde işte o gün çok çetin bir gündür. O kafirlere hiç de kolay değildir. Tek olarak yarattığım şu kimseyi ise bana bırak. Ona kapladığı yerler dahi pek uzun olan bir mal ve her işinde yanında hazır oğullar verdim. Hem ona dünya nimetlerini yaydıkça yaydım. Sonra daha da arttırmamı hırsla istiyor. Hayır, çünkü o bizim ayetlerimize karşı inatçı kesilmiştir. Onu yakında sarp yokuşa sardıracağım. Bir hadis-i şerifte buyurulmuştur ki Saud cehennemde ateşten bir dağdır. O oraya yetmiş yılda tırmanır. Sonra geri yuvarlanır ve bu iş hep böyle devam eder. Çünkü o Kur'an hakkında ne diyeceğini uzun uzadıya düşündü ve ölçtü biçti. Sonra kahrolası nasıl ölçtü biçti. Sonra yine o kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Sonra baktı, sonra Kur'an'ın hakikatini o da anladı ve inadı küfründen kaşlarını çattı ve suratını astı. Sonra arkasına döndü ve büyüklük tasladı. Nihayet dedi ki bu Kur'an öteden beri anlatıla gelen bir sihirden başka bir şey değildir. Bu ancak bir insan sözüdür. Onu yakında Sakar, cehennemin dehşetli bir vadisine atacağım. Sakar'ın ne olduğunu sana ne bildirdi? O ne et, kemik bırakır ne de terk eder. Ölmezler ki kurtulsunlar. İnsana çok susamıştır. Üzerinde on dokuz cehennem bekçisi vardır. Biz cehennemin sahiplerini o zebanileri meleklerden başkası yapmadık. Onların sayısında inkar edenler için ancak bir imtihan vesilesi kıldık ki kendilerine kitap verilmiş olanlar kat'i olarak iman etsin. İman edenlerin de imanı artsın ve kendilerine kitap verilmiş olanlarla müminler şüpheye düşmesinler. Kalplerinde bir hastalık ve nifak bulunanlarla kafirler ise desin ki Allah misal olarak bununla neyi murad etti? Böylece Allah isyanlarındaki ısrarlar yüzünden dilediğini dalalete atar. Dilediğini de hikmetine binaen kendi lütfundan hidayete erdirir. Hayır, yemin olsun aya döndüğü vakit geceye, hem ağardığı zaman sabaha ki doğrusu o cehennem vadisi gerçekten en büyük belalardan biridir.
İnsanlar için bir korkutucu olarak içinizden hayırda ileri gitmek veya geri kalmak isteyen kimseler için. Her nefis kendi kazandığına karşılık bir rehinedir. Ancak ashab-ı yemin, amel defterleri sağ eline verilenler müstesna, onlar cennettedirler. Birbirlerine suçluların halinden sorarlar. Sizi Sakar'a, cehennemin dehşetli vadisine sokan nedir? Onlar şöyle dediler: Biz namaz kılanlardan değildik, yoksulu da doyurmazdık. Batıla dalanlarla beraber biz de dalardık. Ve din hesap gününü yalanlardık. Nihayet bize yakin, inkar edemeyeceğimiz ölüm geldi. Şefaatçilerin şefaati onlara, kafirlere fayda vermez. Onlara ne oluyor ki o nasihatten yüz çeviricidirler. Sanki onlar aslandan ürküp kaçan yaban eşekleridir. Hayır, onlardan her bir kişi kendisine açılmış sayfeler verilmesini, Allah tarafından kendisine de vahyedilmesini istiyor. Hayır, bilakis onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, şüphesiz ki o Kur'an bir nasihattir. Artık isteyen ondan nasihat alır. Bununla beraber Allah hikmetine binaen kendi lütfundan dilemedikçe nasihat almazlar. Kendisinden sakınılmaya layık olan da, bağışlanmaya ehil olan da O'dur. Sadakallahul azim.